Evet dostlar, dönüş yolundayız. Evet dostlar, dönüş yolundayız. Aracımı yüzde elli dokuza kadar şarj ettik. Ee, yine Bolu Highway'de mola vermeyi düşünüyoruz. Bakalım dönüş istikametinde biraz daha e, rakım olarak yükseleceğiz. Bir tık daha fazla yakmasını bekliyoruz. E, Highway'de bakalım yüzde kaç şarj kaybıyla gireceğiz. Yol boyu görüşmek üzere. Gez uygulamasında rotayı belirlediğimizde bize vardığımız anda yüzde on bir şarjımız olacağını söylüyor. Bakalım biz yüzde kaçla girmiş olacağız. Biraz hızlı hareket edeceğim.
An itibariyle aracımızla şarjımız yüzde otuz dört. Gez uygulamamız varışta yüzde on yedi şarjla Bolu Highway istasyonuna varacağımızı söylüyor.
Dostlar tekrar merhabalar. Şu anda Highway Alışveriş Merkezi'ne şarj istasyonumuza gelmiş durumdayız. Yolculuğumuza başlarken yüzde on bir şarjla varacağımızı söylemişti Gez uygulamamız. Şu anda yüzde yirmi bir şarjımız var. Gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde onluk bir sapmayla e, tahminde bulundu. Bu gidiş tarafındakine göre daha kabul edilebilir bir rakam. Şimdi aracımızı şarj edeceğiz. Biraz yüksek, seksen beş falan yapmayı düşünüyoruz. Ondan sonrasında Ankara'ya kadar durmadan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hadi gel babacığım. Evet dostlar, Highway Alışveriş Merkezi'nde şarjımızı tamamladık. Aracımızın şarjı an itibariyle yüzde doksan. Şimdi yola çıkacağız.
Bu ne ki?
An itibariyle şarjımız yüzde doksan. Yine Gez uygulamamızın verdiği değere göre Ankara'ya vardığımızda yüzde yirmi üç şarjımızın kalacağını söylüyor. Yine muhtemelen otuz otuz beş bandında kapatırız diye tahmin ediyoruz. Bakalım göreceğiz. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler.
Evet dostlar, Akıncı gişelerdeyiz. Aracımızın şarjı yüzde elli iki. Gez uygulamamız varışta yüzde otuz yedi ile varacağımızı söylüyor. Evet dostlar, Ankara'ya vardık. Varışımızı gerçekleştirdik. Küçük bir hedef değişikliği yapmak durumunda kaldık. yüzde kırkla varmak istediğimiz yere varmış bulunduk. Aracımızın şarjı yüzde kırkla vardık. Ee, küçük bir plan değişikliği yaptık. Ee, bir şarj istasyonuna uğramak durumunda kaldık. Şarj istasyonuna vardığımızda yaklaşık üç yüz altmış kilometre kadar bir yol tamamlamıştık. Ve aracımızın şarjı yüzde otuz sekizdi. yüzde otuz sekizle şarj işlemine başlamış bulunduk. Pamukova'dan Bolu'ya kadar yüzde elli dokuzla başlayıp yirmi bir ile şarj istasyonuna varmıştık. Bolu'dan yüzde doksanla yola çıkıp e, hedefimize Ankara'da yüzde kırk ile varmıştık. Pamukova'dan Bolu'ya kadar yüzde otuz sekiz, Bolu'dan Ankara'ya kadar da yüzde ellilik bir şarj tüketmişiz. Toplamda yüzde seksen sekizlik bir şarjla yaklaşık üç yüz elli kilometrelik bir yolu geri dönmüş olduk. Gidişte de toplamda yüzde yetmiş altılık bir şarj tüketmiştik. Dediğim gibi dönüş istikametinde rakımı yükseltmek durumundayız. Bir tık daha fazla yakmasını bekliyorduk. yüzde yetmiş altı gidiş, yüzde seksen